Bu şekilde organik çift kat müslinden üretilmiş deniz pançolarımız var. Baskıları yine rengarenk çocuklara göre.
Peki bunlar da organik midir bunlar da?
Evet. Şu şekilde de gösterebilirim yine. Kumaşlarımızın kenarlarında da. Alırken de yine böyle görebiliyoruz organik yazılarını. Pançom var, onu dikebilirim. Ee, bornoz kestim aslında. Şu an pançomuzun pervazını ve kapşonunu şöyle şurada. Tasarım atölyesi olarak geçiyor atölyemin ismi. Organik kumaşlarla bebeklere ve yetişkinlere ürünler üretiyorum. Özel tasarımlar yapıyorum. Bu mesleğe başlarken de zaten Gazi Üniversitesi Giyim Endüstrisi Öğretmenliği bölümünden mezun olduğum için bir altyapım vardı. Daha önce de modelist olarak çalıştım. Kendi mesleğimi icra edebileceğim, kendi markamı yaratabileceğim bir hayalim vardı. Çocuğumu da büyüttükten sonra böyle bir fırsat geçti elime. Ben de özellikle bebekler için çok zor bulduğumuz organik kumaşlarla tasarımlar yapmaya başladım. Aynı zamanda yetişkinler için de yine tasarımlar yapıyoruz. Organik, yüzde yüz organik pamuk kumaşlarla yapılan birçok farklı ürünler üretiyorum. Daha sağlıklı yaşamak, cildimize dost ürünler, bebeklerin cildi çok hassas, özellikle gittikçe alerjik bünyelerin arttığı bir e, sağlık e, sorunlarını yaşadığımız bir döneme giriyoruz. Bununla birlikte e, organik kumaşlar e, bizim cildimize dost, işte organik boyalar, organik pamukla üretilen, ilaçlamaların olmadığı e, üretimlerde e, üretilen kumaşlar bunlar. Bu yüzden de daha sağlıklı kumaşlar. E, piyasada da bu kumaşlara ulaşmak çok zor. Bu böyle bir açık fark ettim. Ben de bu kumaşlarla ilgili e, çalışmalar yapmak istedim. E, aynı zamanda yetişkinlerin e, taleplerine göre işte yine e, su emiciliği çok yüksek kumaşlar olduğu için e, bornoz, e, yine pançolar, özellikle işte e, bu denizden çıktıktan sonra su emiciliği yüksek olduğundan dolayı e, pareo olarak kullanılabilen, yetişkinler için, çocuklar için e, panço olarak kullanılabilen ürünler ürettim yine.
Peki organik kumaş nasıl anlaşılır? Bir anlama modeli şekli var mıdır?
Şimdi zaten kumaşlarımızı hani bu konuyu bilmeyenler için bile dokunduğunda fark edilebilen yüzeyleri var. Ama onun dışında biz e, toptancılarımızdan organik sertifikası talep ediyoruz. Doku olarak zaten birçok fark var. Yan yana koyduğunuzda fark edebilirsiniz. Sentetik asla kullanılmıyor. E, yüzde yüz pamuk ürünler. Aynı zamanda e, boyar maddelerinin, işte kimyasal uygulamaların olmadığı kumaşlar bunlar. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, burası. Şu şekilde overlock'umuzu, overlock'la kapşonumuzu birleştirdik.